Günümüzde son zamanlarda ya ciddi bir hastalığım varsa, ya kanser olduysam ya da bedenimde önemli bir şey var, doktorlar bulamıyor gibi korkusu olan insanlar artmakta. Bu insanlar zaman zaman böyle doktor doktor geziyorlar. Bir sürü tetkikler yapılıyor, filmler çekiliyor ama elle tutulur bir şey çıkmıyor. Doktorlar da diyor ki hani senin bu rahatsızlığın psikolojik olabilir, stresten olabilir. O kişi de diyor ki hayır diyor, benim ağrım var, psikolojik olsa neden ağrım olsun? Tabii bu beynimizin çalışma mekanizmasıyla da ilgili. Bu tarz insanlar genelde vücutlarını sürekli muayene eden, yani vücutlarını sürekli bir tarama ihtiyacı gösteren insanlardır. <clears throat> Aslında sürekli olarak bedenimizin tamamen normal olduğu, hiç ağrı duymadığımız, hiç uyuşma duymadığımız ya da rahatsızlık duymadığımız anlar azdır. Yani ben şu an vücudumu taradığımda bir yerinde bir uyuşukluk ya da bir yerinde hafif bir ağrı hissedebilirim. Eğer tekrar tekrar doktora gidiyorsunuz ve tetkikleriniz sürekli normal çıkıyorsa belki bedeninizi sürekli tarıyor olabilirsiniz. Bunları biraz daha azaltırsanız ve doktorunuza güvenirseniz bu şikayetlerinizin giderek azaldığını göreceksiniz.